Dedikoduyu sevmem. Boş zamanlarımda okurum.
Ben de. Ben de hiç sevmem dedikodu. Hiç, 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 hiç sevmem.
Hiç, hiç sevmem.
Hiç sevmem. Eşinizle tanıştığınız zaman ilk kim söyledi seni seviyorumu?
Neyi?
Bu arada hala seni seviyorum diyemeyenler var ya.
Vardır.
Neden?
Ben, ben söylerim.
Bilmiyorum. Sen mi söyledin?
Ya o söyledi de ben söylerim. Çünkü
Ben de bir insanı sevdiğinizi söyleyin. Sevgi söylenerek paylaşır.
söylemek lazım.
En son ne zaman birine seni seviyorum dedin Tahsin Şef?
Ben mi? Anneme.
Hayır, sevgili olarak.
Anneme.
<laughs> Annesine söylemiş.
Ben bir insana seni seviyorum demedim.
Anne en güzel sevgili.
Annedir ya. Sevgili gider gelir. Ana sevgi söyleme.
Yok, gitmez.
Aynen öyle. O yüzden evet, baharatlarını da vereceğim.
Bunu katıyor muyum şefim?
Peki Figen Hanım dedikoduyu hiç sevmediği için boş vakitlerinde bol bol okumuş, yemekler yapmış. Sen de dedikodu sevmiyorsun ya hani. Boş vakitlerinde neler yapıyorsun çok merak ediyorum.
Ben boş vakitlerimde sizlere çok daha güzel tarifler verebilmek için evde tarif çalışıyorum. Üzerine düşünüyorum. Ardından arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok severim. Onlara yemek yapmayı çok severim. Çünkü benim boş vakitlerimde hep bir yemek var bir nokta.
Dedikodu yok yani.
Dedikodu ha.
Hiç yok.
Hiç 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 hiç.
Hiç yok.
Hiç aman aman aman. Öyle ben hiç dedikodu sevmem. Bu arada bir eve gittiğimizde geçen tavanın kavuracağım kavuracağım tava böyle artık incelmiş bir şey pişirmekten incecikti. Az kalsın yakıyordum yemeği.
Dedikodu yapıyorum.
Dedikodu yapmıyorum. Olanı söylüyorum.
Sen yapmıyorsun.
Olanı söylüyorum. Neyse, komşularınızla aranız nasıl?
Çok iyi. Çok iyi. Çok gün, günden anlamadın mı?
Anladım da peki gün gerçekten... Sa günde ne konuşuyorsunuz?
Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Nasılsın? Yemek tarifi veriyoruz birbirimize. İşte e, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, okulumuzdan, yeni taşınanlara işte dedikodu olmuyor. Genelde olmuyor. Ha, benim olduğum yerde olmuyor.
İnanmıyorum.
Başlıyorlarsa ben kalkıyorum.
Helal olsun. Bence de dedikodu kötü bir şeydir. Bir un vermişlerdi geçen bir evde, hatırlıyor musun? Su koy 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 koy, Allah'ım.
Dedikodu.
Değil.
Olanı söylüyor.
Onu söyle. Onun dedikodusu olmaz. <laughs> Olanı söylüyorum. Onu güzelce kavurduk.
Tamam.
Kenara alabiliriz. Bir kabın içinde yoğurdu güzelce çırparak sulandırıp içerisine sarımsak rendelemeni isteyeceğim senden.
Hemen hazırlayayım.
Şaka gibisin Mehdi. Kaşla göz arasında elmayı almış, orada kütür kütür elma yiyor. Vallahi şaka gibisiniz.
Yıkadınız değil mi?
Burada tereyağı vardı, ne oldu?
Erimesin diye dolaba koydum şefim.
Bir de düşünceli de. Teşekkür ederim ama bir şekilde onu tavada eriteceğiz. Neyse.
Ama bozulmasın.
Tabii.
Bunu da ben öğretmeyeyim sana.
<laughs> Bu ciddi bir bakıştı, fark ettin mi? <laughs> Aa.
Bak bebeklendi.
Aa, bebek rende mi?
Ha, bebek.
Yoruldun mu?
Çok ağlamış.
Yo.
Hakikaten.
Yo, niye?
Ne bileyim, oturarak yapmak istersin dedim belki. Tatilden yeni geldin ya, kasların gevşemiştir dedim.
Anons mu verdi az önce? <laughs> Yine elimden mi alınıyor mesleğim? Bir şey mi oluyor? Biri bana aydınlatsın ne olur. Mehdi, elma yemene hiçbir şey söylemeyeceğim ama böyle alengirli şeyler dönünce lütfen.